Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Penye ipten süsler yapıyoruz. Bugün kalp yapacağız sizinle. İlk önce bir sihirli halka yapıyorum. Sık iğne ile bir sık iğne yapıyorum başlangıçta. Ve burada bir, iki tane zincir çekiyorum ve burada ikili trabzan yapıyorum. İlk önce ikili trabzan yapıyorum. Tığ üstü alıyorum. Yarım trabzan yapıyorum. Hepsini, üçünü de bir alıyorum. Burada şimdi tığ üstü almıyorum. Sık iğne yapıyorum. Sıklaştırıyoruz. Burada şimdi zincir çekeceğim. Bir, iki tane zincir çekiyoruz ve bir sık iğne yapıyoruz. Tığ üstü almıyoruz burada. Şimdi tığ üstü alıp yarım trabzan yapıyorum. Bunu normal iple de çok güzel oluyor. Penye iple de çok güzel durdu arkadaşlar. Şimdi burada ikili trabzan yapıyorum. Başlangıçta yaptığım gibi. Penye iple biraz kalın olduğu için örmekte zorlanıyoruz. Ama duruşu çok güzel oluyor. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir, iki tane zincir çekiyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Ve şimdi sıkıyoruz. Bakın sıkınca hemen şeklini almaya başladı. Çok da penye ipten çok güzel duruyor. Kalpler, çiçekler bu şekilde sıktık. Bakın. Şimdi arkadan sıkılaştıralım.
Bunu anahtarlık olarak da kullanabiliriz. Çantalarda süs olarak da kullanabiliriz. Birçok farklı yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir kalp. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.